Bu sabah da hepinize günaydın, merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası kanalıma, sefalar getirdiniz sevgili arkadaşlar. Ne yapacağım bugün? Bugün gene bayağı bir iş var. Ispanak ekeceğim. Koca karı ıspanağı. Soğana benzeyen değişik bir sarımsak var. Onu kazacağım. Zeytin toplayacağım. Şöyle çok kararmamış alacalı. Bizim zeytinler erken kararıyor. Zeytinler de yok zaten de. Olanlar da çok erken karardı. Alacalı sert olanlarından biraz toplayacağım. Onları çizeceğim. Birkaç fidon çizeceğim. Ne yapalım, elimizde olanlarla artık yeşil zeytini pazardan alacağız arkadaşlar. Şimdi ben bir kap alayım. Hayırlısıyla şöyle gideyim, zeytinleri tek tek dolaşayım, gezeyim, sertlerinden, alacalarından toplayayım arkadaşlar. Zeytin toplamaya başlamadan önce de sizlere selam vereyim. Günaydınlar, hayırlı sabahlar, hayırlı günler olsun inşallah diyeyim dedim. Dertsiz, tasasız, stressiz bir gününüz olsun arkadaşlar inşallah Allah'ın izniyle. Ne yapacağım? Zeytinlerden alacalı olanlarından ayıracağım. Şöyle zeytinlere doğru gidelim. Kamerayı alayım ön kameraya, <laughs> arkaya. Bunlar kararmış. Bunlardan çizme zeytin olur mu? Olur. Ama ben yeşillerinden, alacalarından, baya uçlarında yeşilleri kalmış. Şöyle. Şu şekil olanlarından mor. Alaca dedim. Şöyle. Bir tarafı siyah gibi, bir tarafı da yeşil gibi. Alaca bu. Bunlardan toplayacağım, çizeceğim. Ne yapayım arkadaşlar? Bizim zeytinler neden bilmiyorum. Erken kararıyor. Çok erken karardı. Şuna bak, simsiyah oldu. Uçlarında var biraz. Diğer yerlerinde de yok fazla. Şöyle seyrek sepildek, geçen seneki yıllara göre az. Geçen sene de erken kararmıştı. Ben seçeceğim. Seçeceğim değerli arkadaşlar. Bundan çizme su zeytini. Su zeytini yapacağız. Çok güzel olur çizme.
İşimiz bayağı var. Biberleri toplayacağım. Bahçede biraz biberler var. Son biberleri. Dökmüş uçlarından taze taze onları toplayacağım. Bizim burası çok uçak sesi var arkadaşlar. Çok gürültü oluyor. Gürültülü bir mahalle. Ama olsun. Olsun, uçaklarımız kalksın insin. Yolcularımızı getirsin götürsün. Allah'ın izniyle inşallah şikayetimiz yok. Sese de katlanacağız artık. Bir güzelin bir özürü de olacak. <laughs> Ağaçlarda tek tek zeytin arıyorum. Zeytin avına çıktım diyebilirim. <laughs> Ne yapalım, olsun, buna da şükür. Buna da şükür. Tek tek ağaçları dolaştım. Genelde şöyle alt uçlarında kalmış yeşilleri, onlara bakıyorum. Onlardan topluyorum aşağı tarafları böyle. <laughs> Yeşil kalmış. Güneş görmeyen yerler herhalde, bilmiyorum da. Çok güzel çizme su zeytin olur. Şöyle alacalıdan. Süper olur. Bu şekilde, bu şekilde. Artık güne devam. Şahin Bey geldi. Onun işleri var, gitti. Ben de işleri bitireceğim. Gelip beni alacak. Öbür eve gideceğiz. Hemen hızlı hızlı işlerimi yapmaya, bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Böyle böyle toplayalım bakalım gari. Tamamdır. Öbür ağaca gidelim. Öbür ağaca gidelim. Şöyle şu şekilde bulabiliyorum. Bu ağaç tamam. Bunda yok. Gidiyoruz öbür ağaçlara. Öbür ağaçlarda da var ama kararmış. Bir tane bulduk yeşil. Hah, siyah da düştü.
Küçük zeytinler de var bu sene. Biraz şöyle var. Fide bunlar da yeni. Yeni. Bunda yok. Şu önümdeki ağaçta yok. Şuradakinde var. Allah'ın hikmeti işte. Allah her şeye kadirdir. Bilemeyiz. Gidelim bakalım öbür zeytinlere. Evet, bunda biraz yeşil bulduk. Zeytin avına çıktım. Yeşil zeytin avlıyorum tek tek. Evet, şöyle topladım işte bak. Alacalı dedim bu şekilde. Zor buldum. O kadar ağaçtan araya araya bu kadar bulabildim. Hemen hemen 5 kilo. 5 kilo kadar. 5 kilo yoksa 4 kilo gelir. Bunu da geçen sene şişede tatlandırdığım zeytini zineye serdim. Birazcık şöyle kurusun. Bunları da çizeceğim. Zeytin işi de tamam. Arkadaşlar şu gördüğünüz soğan tohumuna benzeyen şöyle tohum sarımsak tohumu. Sarımsak çeşitlerinden bir tanesinde böyle tohum oluyor. Nasıl sarımsak? Sarımsak soğana benziyor, dişleri yok. Tamamen büsbütün mis gibi çok yoğun kokulu sarımsak cinslerinden bir tanesi şöyle tohum çıkarıyor. Uzun. Şu şekilde. Bunu ben yolacağım. Kökleyeceğim ve dibini kazacağım. Dibini kazacağım. Sizlere göstereceğim. Nasıl bir sarımsak olduğunu. Bütün soğan gibi hiçbir şekilde dişi yok. Mis gibi kokuyor. Ben de bunu 2-3 yıl oldum bulalı ama hiçbir türlü tohumundan çıkar mı çıkmaz mı şu üstteki tohumundan denemedim. Şu tohumlarından denemedim. Şuraya ayrı koyacağım. Bunu da ekeceğim ve deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi birlikte gazalım. Ben gazayım. Siz de bakın. Görelim. Şöyle nasıl bir şey çıkacak. Kamerayı sabitleyeyim.
Çörünü çöpünü önce ayıklayayım da şöyle elimin ayağımın altında şu şekilde. Ekim ayı geldi mi beni bir şeyler dürtüklüyor. İlle bahçeyle uğraşacağım. Şimdi tepesini yoldum, dalını yoldum. Sarımsağın kökünü birlikte kazalım. Bakalım ne çıkacak. Çok derindedir. Çok derindedir. 2-3 sene oldum. Arkadaşımdan getirdim buraya hemen şöyle. Mart ayıydı. Dişlerini toprağa diki diki verdim. Toprak burası yokuş ya, yukarıdan indikçe indikçe derinde kaldı. Kazmadım. Bu sene kazayım da dedim. Köve de götüreyim. Çoğaltayım. Eşe dosta vereyim. Ama bayağı bir uğraştıracak gibiye benziyor. Evet, çıktı. Evet, bir tanesi çıktı. Şöyle. İri oluyor bu da, bakmayın siz burada kazılmadığından, bir de derinde kaldığından boğuldu, ufak oldu. Bir tanesi çıktı bakalım. Aa, çıktı da. Şöyle şöyle çıkıyor da kesildi galiba.
Görüyorsunuz, soğan zannedersiniz. Tabi yer sıkı olunca yamur yumur büyümüş bu. Yumruk gibi, soğan gibi aynen düpdüzgün şekilde büyüyor. Değerli takipçiler. Ama yer sert olunca, çapa falan yapılmayınca, zamanında sulanmayınca yamur yumur olmuş. Büsbütün bakın dişi yok. Şöyle iki çeşit sarımsak arasındaki farkı göstereyim. Az önce gösterdiğim gibi bu soğan şeklinde olan sarımsak. İşte bak, büsbütün dişi yok. Soğan şeklinde bütün. Bu da bizim esası dişli dişli olan sarımsağımız. Şöyle atamızdan dedemizden gördüğümüz dişli. Bir baş sarımsak deriz, dişleri var. Yıkadık. Kabuğunu da soyduk. Zar gibi kabuk var üzerinde. Onu da iyice soyduk. Çapayla yaralamıştım. Yaraladığım yeri de aldım. Kesiyorum. Soğan gibi. Lakin soğan değil. Soğan değil, sarımsak.
Evet.
Arkadaşlar.
Şöyle Ülker Hanım mısırlarını yolalım. Ülker Hanım bunlar köküyle çıkıyor ha.
Ay çıksın çıksın ya oraya.
Değil mi? Oraya mı atayım?
He.
Tamam.
Tamam oraya at at.
Tamam şöyle atıyor şuraya değil mi?
At at yakacağız öyle.
Tamam.
Şey.
Böyle.
Ha, dik huguya.
Elim yakışmıyor Ülker Hanım ya. <laughs>
Yakışı yakışı. Yakışı. Çok kuvvetli yolamadım da.
Ha.
Şuraya yığacağız. Şöyle. Şu şekilde.
Kenara mı?
Yok. Aha bunun üstüne böyle.
Bunun üstüne mi?
Ha böyle.
Ben orada kabak var sanıyorum ya.
Yok yok.
Tamam.
Yolamadım köklerinden bayağı güç istiyor da Şahin Bey de sağ olsun bana yardım ediyor.
Evet evet.
Allah razı olsun. Allah gücüne güç katsın.
Amin.
Yardım ediyor. Ha. Kökleri kuvvetlidir ondan.
Evet, kökleri kuvvetli Ülker Hanım.
Evet.
Bütün şeyler köküne gitmiş.
Şurayı çapaladım ben çapayla. Şöyle oralara da öyle düzenleye düzenleye bir şeyler eke eke geliyorum. Sağ olsun. Allah razı olsun. Sağ ol ya.
Amin.
Ben de bir iki denedim denedim. Yok çıkmıyor.
Çıkaramadım değil mi?
Bayağı bir şey.
Bunlar mısırdı. Sübeklerini aldık, yedik.
He.
Fasulye vardı bir de. Kurudu gari.
Fasulye de sarmış değil mi?
He, ömürleri az oluyor bunların.
He.
Heh. Çok teşekkür ederim. Eline sağlık. Yeter gari. Üzerini de değiştirmedi ya.
Bazen hep
Yeter.
ondan biraz böyle şey çamur olmasın diye yapıyorum da.
Ha, yeter yeter.
Ha, burada bir küçük mısır var Kerem.
Alalım, tohum yaparız onu.
Aha, iyi değilmiş.
Ha, tamam o zaman. Bakmışımdır ben ona.
Ya bakmışsın sen.
Kesin bakmışımdır.
He.
Evet. Hı.
Tamam.
Köklerine bak ya.
Evet.
Silkiyoruz şöyle köklerini.
Evet, çamur oluyor.
Evet.
O çamurlar dökülüyor burada.
Dökülü dökülü bir şey olmaz.
Var mı Kerem başka yapacağım bir şey?
Yok yok, eline sağlık. Teşekkür ederim.
Evet.
Hadi Allah'a emanet.
Otlar kolay yolunuyor artık. Şey yağmur yağmış ya şöyle.
Yağmur yağdı ya, yumuşak.
He.
Ha, şuradaki şeyler mesela. İnşallah. İnşallah.
Devam edeyim.
Kolay gelsin Ülker yenge, ne ekiyorsun?
Sağ ol, ıspanak ekeceğim.
Maşallah maşallah.
Ekeceğim. Acı ıspanak falan haşhaşlı ekeyim dedim. Yeriz yine ölmezsek.
Olur değil mi şimdi eksek ıspanak?
Olu olu zamanı. Kışın çıkar. Ölmeyen yiyecek yine.
Sana video çekiyor telefonuna bak. Bir sürü şey zaten. Ne yapıyorsun? Sen bile uzakta bir şey var. Ya da burada.
Allah Allah.
Allah.
Evet, yeri hazır hale getirdik. Ispanak tohumu. Nasıl bir ıspanak tohumu? Koca kulak ıspanağı bu. Çıkarayım göstereyim. Şöyle. Köyde çok kez dalında gösterdiydim. 1,5-2 metreye hatta 3 metreye ulaşan boyları oluyor bunun. Koca kulak ıspanağı farklı bir ıspanak oluyor. Sarmalık ıspanak. Sarma sarıyordum ya ben köyde, ıspanak yaprağından sarma diye videom var. İşte o sarma yaptığım ıspanağın tohumu bu. Şöyle boyları uzun oluyor. Alabada tohumuna benziyor. Ne yapacağım, bunu sıyıracağım. Dalıyla kırmış gelmiştim. İnşallah çıkar. Yani yeşerir. Niye diyeceksiniz? Geçen seneden bu. Bu seneden değil. Biraz şüpheliyim ama serin yerde olduğu için de çıkar diye ümit ediyorum. Bakalım çıkacak mı? Ne yapacağız bunu? Sıyıracağım. Şöyle sıyıracağım, sıyıracağım. Çok zaten. Toprağı kabarttık, yumuşattık. Bulgur gibi saçacağız. Şöyle tohumu göz kararısı saçacağız. Çıkmama ihtimaline karşı hepsini saçıyorum, sık saçıyorum. Bu senenin tohumu, yeni tohum olaydı bu kadar sık saçmayacaktım da. Aralandan çeker çeker yeriz ya. Şöyle dalıyla muluyla saçacağım. İnşallah çıkınca da sizlere gösteririm arkadaşlar. Allah o günleri gördürür, erdirir de hep birlikte görürüz. Bakalım çıkacak mı? Eğer çıkmazsa köye gidince yenisini alır gelir. Bir daha ekerim. Öbür ıspanağın tohumu farklı oluyor. Bu farklı. Şöyle çapalayacağız. Ayrık ayrık ayrık. Her yer ayrık ya. Bir şey alınmıyor ayrı otundan.
Ne kadar düşündürücü değil mi arkadaşlar? Tohumu saçacağız ve yeşerecek. Ne yaptı? Ne yaptık? Çapalayınca tohumlar kayboldu toprağın içinde. Bembeyazdı değil mi? Koyu kahverengi toprağın içinde inci gibi duruyordu tohum. Çapalayınca kayboldu. Bir zamanda gelecek, Allah izin verirse yemyeşil olacak. Ya. Şimdi de şöyle düzleye düzleye gidiyoruz gayrı. Elimle batırıyorum açıkta kalanları. Heh. Koca kulak ıspanağını ektik arkadaşlar. Koca kulak ıspanağı cinsi nedir? Ta ebem gününden, ta eskilerin 100 yıl önceki ektiği tohumdandır. Farklı. Arkaları tülü gibi olur. Tohumu gösterirken de söyledim. Sarma yapılır yaprağından. Ve çok lezzetli olur böyle. Yemesi çok güzel olur. Tazeyken tuza bağın. Limon sık, böyle çok şahane bir lezzeti olur. Kuzu ıspanağı da güzel olur da. Bu koca kulak ıspanağı. Kuzu ıspanağı da ekerim. Allah ömür verirse. Onu da seviyoruz. Ispanağın her türlüsünü seviyoruz da. Bu da güzel oluyor. Ispanak ekmek bu kadar kolay. Görüşürüz arkadaşlar.